Selamünaleyküm. yirmi dört sıfır yedi iki bin yirmi dört. Vazgeçilmez sarmışım malzemeni alacağız arkadaşlar. Altınözü Çarşamba Pazarı.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm Hacı abi.
Selam. Nasılsın?
Valla Allah bize nasıl biliyorsa kul da öyle bilsin. Eyvallah. Evet görüyorsunuz.
Allah'ıma binlerce şükür.
Hacı abi bana bir taze soğan, bir maydanoz.
Bir.
Roka ne kadar?
on beş lira. Kırmızı lahana.
Evet, Altınözü Çarşamba Pazarı. Şekerpare. Kiraz ne kadar kiraz?
Kiraz altmış lira.
altmış lira. Muz. Kavun ne kadar? yirmi. Üzümler. Ne kadar üzümler usta? Nasıl? altmış. Domates on iki buçuk. Salatalık? Salatalık on beş. Patlıcan on iki buçuktu galiba. Şey pardon on beş.
Birisi var on lira.
Eyvallah. on lira kilosu. Antakya simidi. Hoş bulduk eyvallah. Vallahi gördüğün gibi ya. Havuç yirmi. Bir kilo versen usta. Bamya ne kadar? yüz lira. yüz lira bamya. Onları da iki kilo vereyim mi?